Osman da ahali de yatıp kalkıp sana dua etsin. O zöhre haini obayı herkese mezar edecekti.
Daha o vakitler seni obadan göndermek için oyun ettiğinde ben bilirdim onun boynunu kırmayı, lakin her şeyin bir vakti vardır oğul. Sabır acı, meyvesi tatlıdır. Unutmayasın.
Hak konuşursun ana. Gözlerimle şahidim çektiğin ızdıraplara. Bana ayrı kahroldun, babama ayrı. Lakin dediğin gibi her şeyin bir vakti vardır.
Vakit gelmiştir. Lakin tek başıma olmaz. El vereceksin.
Ne dilersen emret ana.
Gündüz Bey'in obada hükmü yoktur. Gayrı Osman bu obanın beyi sayılır. Babası öldüğü vakit beylik onun hakkı olacaktır. Sense Muzafferidün Yavlak Hasan'ın yeğenisin. Onun gururusun. Sakın unutmayasın. Seni buraya ne maksatla gönderdiğini sakın aklından çıkarmayasın. Kayıların gücü, büyüklüğü bu ucun anahtarıdır. Bu anahtarı elinde tutan uçlara hakim olur.
Ya Osman? O ne olacak?
Osman bizim meselemiz değildir. Onun hakkından Geyhatu gelecek. Mesele Osman'dan sonrasıdır. Kayıların ayakta kalması, babanın ve senin elinde ihya olmasıdır mesele. Dayın da bunu ister. Anladın?
Anladım ana. Anladım.
O vakit Osman'a yakın olacaksın. Onun güvenini kazanacaksın. Gerekirse onun için canından geçeceksin. Tövbe. Ya da geçermiş gibi edeceksin. Yıllar yılı ağabeyimin otağında bu günleri bekledim. Sabırla, gayretle, canımı dişime takarak bekledim. Gayrı gün bugündür.
Onca yılın acısını çıkarmadan, bu uçları hükmümüz altına almadan bırakmam. Sen yeter ki beni dinle oğul.